Lütfen bütçe görüşmelerinde saat 11'de Türkiye Büyük Millet Meclisi yeterli sayıya ulaşsın. Toplum nezdinde, ülke nezdinde kendileri küçük düşüyor. Sabah burada 10 tane milletvekili vardı. Bu bütçeyi kim savunacak? 2 tane bakan gelmiş, milletvekilleri yok. Gerçekten yazık.
AK Parti ve MHP grubunun burada olduğu bir gerçek söz konusudur. Ancak CHP'nin genel kurulda olup olmadığı yoklamadan anlaşılamamaktadır. Kendi suçunu iktidara atmak ancak çarpık bir zihniyetin yansımasıdır. Gerçekler nasıl ters yüz edilebilir? Ancak bu şekilde ortaya konabilir. Hakikat başka, iftira ise bambaşkadır.
Saat 11'de burada milletvekilinden daha çok bakan vardı, bakan. Bakan vardı. İnsan bir parça utanır. Bu bütçeyi kim savunacak? 86 milyonun bütçesini meclise getiriyorlar. Sabah milletvekilleri yok. Neredesiniz? Neredesiniz beyler?
AK Parti milletvekillerinin burada olduğu bir gerçek. Yoklamada da bu görülüyor. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel kurulda olduğu belli değil. Şu anda yok hükmünde bir grup var. Sonuç itibariyle yoklamada olmayan ve burada olduğunu iddia eden çelişik bir grup var.